Selamlar sevgili dostlar, yeni bir videoda beraberiz. Daha önce çekmiş olduğum bufferbloat videosuna çok ilgi geldi arkadaşlar. Ben de araştırmaya devam ettim ve sizler için modeminizi hiçbir ayar yapmadan, hiçbir bufferbloat ayarı yapmadan bufferbloat'u nasıl kullanabileceğimizi, bufferbloat'u nasıl ayarlayabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Sizler için birkaç kod buldum. Bu kodları denedim, test ettim. İşletim sisteminde gayet iyi çalışıyor. İnternetim optimize oldu. Zaten sizlere videoda canlı olarak bunu göstereceğim. Bu kodları da sizlere vereceğim. Kodların ne işe yaradığını da videoda açıklayacağım arkadaşlar. O yüzden videoyu dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Bu tür videonun devamı için de videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu videoya 1000 like gelirse seriyi devam ettireceğim arkadaşlar. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Sizlere faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber bir bufferbloat testi yapacağız. Bu testi yaptıktan sonra internetimizin ne tür gecikme yaşadığını hep beraber göreceğiz. Testi başlatıyorum. Uzun süre beklememeniz adına bu bölümü hızlandıracağım. Evet, testimiz bitti. Artı 85 milisaniye pingimizin üzerine eklendi arkadaşlar. Oyunumuzdaki gecikme de kritik seviyede C ile sonuçlandı ve oyun oynamamız mümkün değil. Çünkü oyunlarda donma, lag, takılma ve mermilerin gitmeme hissiyatı olacaktır. Bunu nasıl giderebiliriz? Modemde hiçbir ayar yapmadan hemen ona gelin bir bakalım. Peki bu kodlar ne işe yarıyor? Ağ performansının iyileştirilmesine yarıyor. Bu kodlar ağ kartı ve sürücülerinin belirli offload özelliklerini devre dışı bırakarak ağ performansını iyileştirmesine yardımcı olabilir. Yüksek gecikme. Sisteminizde yüksek gecikme yaşıyorsanız, lag, takılma, donma yaşıyorsanız, uyumsuzluk sorunları yaşıyorsanız, ağ sorunları yaşıyorsanız, ping sorunu yaşıyorsanız, stabilite sorunları yaşıyorsanız, yani oyunlarda mermi gitmeme, işte tuhaf tuhaf davranışlar oyunlarda falan, işte duvar arkası ölmeler falan yaşıyorsanız bu komutları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada bufferbloat sorununa işaret ediyordur arkadaşlar. Bu komutları kullandıktan sonra sistemdeki stabiliteyi test edebilirsiniz. Ve kodları tek tek yazmaya başlıyoruz. Kodların ne işe yaradığını merak eden arkadaşlar için açıklama kısmında kodların uzun bir makalesini yazacak olacağım arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, açıklama kısmında vereceğim kodları tek tek yazmaya başlayalım. Arama yerine CMD yazıyoruz. Bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. İlk kodumuzu aldık, kopyaladık, CMD'ye yapıştırdık ve Enter'a bastık. İkinci kodumuzu alıyoruz. Kopyaladık, CMD'ye yapıştırdık, Enter'a bastık. Böyle bir yazı çıkacak. Dikkate almayın. Son kodumuzu kopyaladık ve Enter'a bastık. Ve sistemimiz optimize edilmiştir. Hemen canlı olarak bir testimizi başlatalım. Gördüğünüz gibi aynı testte kaldı. Ben test tekrarlıyorum şu anda. Video uzun sürmemesi için bu bölümü hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi A artı aldık ve indirme gecikmemiz 2 milisaniyeye düştü. 82 80'lerdeydi sanırsam. İnternetimiz optimize edildi fakat önemli bir noktaya değinmek istiyorum. İnternetimizi biraz düşürdü arkadaşlar. İnternet toplantısını biraz düşürdü. Bu önemli değil. Oyunlarınızda stabiliteyi arttıracaktır. Test edip oyunlarda denemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Peki yapmış olduğumuz bu ayarları nasıl geri alabiliriz? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Sisteminizde herhangi bir olumsuz bir durum yaşadınız ve ayarları geri almak istiyorsunuz. Tabii onu da düşündüm ve size vermiş olduğum kodları yazarak siz bu yaptığınız işlemleri geri alabilirsiniz. Hemen ona bakıyoruz arkadaşlar. CMD'yi tekrar açıyoruz. Yönetici olarak açmanız gerekiyor. Açtık. Normal olan kodları alıyoruz arkadaşlar. Diğer kodları alıyoruz. Enter'a bastık. Yapıştırdık. Enter'a bastık. Bu kodu da alıyoruz. Buna da basıyoruz Enter'a. Bunu da alıyoruz ve bunu da Enter'a basıyoruz. Ve sistemimizi ve yapmış olduğumuz ayarları geri aldık. Ve hemen canlı olarak testimizi tekrarlayalım ki sorun yaşamayalım. Evet, gördüğünüz gibi pingimiz arttı. Video uzun sürmemesi adına bu bölümü hızlandıracağım.
Evet, testimiz bitti ve eski ayarlarımıza geri döndük arkadaşlar. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer yaptığınız bu ayarlar sisteminizde olumlu etki gösterdiyse yorumlar kısmına yazın ki herkes bundan faydalansın. 1000 like gelirse seriyi devam ettireceğim arkadaşlar. FPS arttırma videolarımı kontrol edebilirsiniz. Kanalımda birçok FPS arttırma videosu var ve internet optimizasyon videosu var. Bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.